Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, beni takip eden, etmeyen herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Ee, bugün sizlere e, bileklik çalışması yaptım. İki ayrı renkte. Ee, bu arada kanalıma abone olup videolarımı izlemeyi unutmayın. İki değişik renkte çalıştım. Alternatif olsun sizlere diye. Şeffaf kristal boncuk kullandım. Gümüş rengi ve gold çalıştım. Malzemelerimizi sayalım. Çeşitli renkte kristal boncuklarımız ve incimiz var. Ee, üç milimlik kristal boncuk, iki milimlik kristal boncuk, iki milimlik kristal boncuk, üç milimlik inci ve beş milimlik incimiz var. on bir sıfır numara kum boncuğumuz var. Kapama için aparatımız var. Takı ipliğimiz, takı iğnemiz, beş adet üç milimlik kristal boncuğumuzdan iğnemizi alalım. İpimizin altına indirip düğüm atalım. İçerisinden bir kez boş olarak geçelim.
Bir kez yukarıya çıkalım. Şimdi dört adet üç milimlik kristal boncuk alalım. İpimizin çıktığı kristal boncuğumuzun tersinden çapraz giriş yapalım. İşimizi çevirelim. Yukarıya doğru ilerleyelim. Hem içinden bir kez daha geçmiş oluruz sağlam olması açısından. üç boncuk ilerleyelim. İkisinin arasında bir boncuk kalması lazım. dört adet üç milimlik şeffaf kristal boncuğumuz. İpimizin tersinden, boncuğumuzun tersinden çapraz giriş yapalım. iki boncuk ilerleyelim. dört adet üç milimlik şeffaf boncuğumuzdan, kristal boncuğumuzdan alalım. Tersinden çaprazlıyoruz. beş adet olana kadar devam ediyoruz. beş yuvarlak olması lazım. Çevirdik işimizi. dört adet daha aldık. Arada bir boncuk mesafe bırakıyoruz. Kristal boncuğumuzun tersinden giriş yapıyoruz.
Yine arada bir tane mesafe var. Onun üstündeki boncuğumuzdan çıkış yaptık. Kristal boncuk alıyoruz. İşimizi çevirelim. En baştaki iki daire arasında, yuvarlak arasında bir tane kristal boncuk kalıyor. Ondan sonraki boncuğumuzdan dışarıdan içeriye doğru giriş yapıyoruz. Şimdi bir adet üç milimlik kristal boncuğumuzdan alıyoruz. Hemen ipliğimizin çıkmış olduğu boncuğumuzun yanındaki boncuktan alttan yukarıya doğru çıkış yapıyoruz. Bu şekilde ortayı yuvarlağını, ortanın yuvarlağını tamamlamış olduk. Bir adet on bir sıfır kum boncuk, bir adet üç milimlik inci, bir adet on bir sıfır kum boncuk alıyoruz. Çıkmış olduğumuz boncuğumuzun, kristal boncuğumuzun altından yukarıya doğru çaprazlıyoruz. Tekrar kum boncuğumuzun incimizin içinden boş olarak geçiyoruz. Hemen yanındaki kristal boncuğumuzdan geçiyoruz. Ve bir adet kum boncuğumuzdan alıp incimizin içerisinden alttan yukarıya doğru çıkış yapıyoruz.
Bu şekilde. Bir adet daha alıyoruz. Hemen yanındaki kristal boncuğumuzun içinden yukarıya, alttan yukarıya çıkış yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ipimiz yukarıda. Bir adet kum boncuk, bir adet inci, bir adet kum boncuk alıyoruz. İpimizin çıkmış olduğu kristal boncuğumuzun tersinden yukarıya doğru çıkıyoruz. Bu şekilde. Tekrar içerisinden aşağı doğru boş olarak iniyoruz. Bir adet kum boncuk alıyoruz. Aradaki bir tane kristal boncuğu atlayıp bir üzerindeki kristal boncuktan alttan yukarıya doğru çıkış yapıyoruz. Bu şekilde. Bir tane kristal boncuk ilerliyoruz. Tekrar bir adet kum boncuk alıp incimizin yukarısından aşağıya doğru iniş yapıyoruz. Kum boncuğumuzdan ilerliyoruz boş olarak. Ve tam ortadaki kristal boncuğumuzdan aşağıdan yukarıya çıkış yapıyoruz tekrar.
Bir adet kum boncuk, bir adet inci, bir adet kum boncuk alıyoruz. İpimizin çıkmış olduğu kristal boncuğumuzun tersinden aşağıdan yukarıya doğru çapraz giriş yapıyoruz. Tekrar incimizden, boncuğumuzdan ve incimizden aşağı doğru iniyoruz. Bir adet kum boncuk alıp ortadaki kristal boncuğumuzu atlayıp onun yanındakinden alttan yukarıya çıkış yapıyoruz. Boş olarak bir adet kristal boncuğumuzdan ilerliyoruz. Tekrar bir adet kum boncuk alıp incimizin içerisinden yukarıdan aşağıya doğru iniyoruz. Boş olarak kum boncuğumuzdan ilerliyoruz ve hemen solundaki kristal boncuğumuzdan tekrar yukarıya çıkıyoruz. Sıranın sonuna kadar, bitene kadar devam edip, e, daha sonra yanındaki e, kordonlarını sizlere göstermek için geri geleceğim. Görüşmek üzere. Ortasını yapmak için e, bir adet şeffaf kristal boncuk, bir adet kum boncuk, bir adet kırmızı renkli kum bo-, e, kristal boncuğumuzdan alıyoruz. Hemen tam karşısındaki tam karşısındaki kum boncuğumuzdan yukarıya doğru çıkış yapıyoruz. Bir adet kırmızı renkli kristal boncuğumuz, bir adet kum boncuğumuz alıp Hemen ipimizin çıkmış olduğu kum boncuğumuzun önündeki değil, onun yanındaki kum boncuğumuzdan çıkıyoruz. Bir adet şeffaf kristal boncuğumuz, bir adet kum boncuğumuzu alıyoruz. Kum boncuğumuzun, ipimizin çıktığı kum boncuğumuzun önündeki değil, onun önündeki kum boncuğumuzdan çıkış yapıyoruz. Bir adet kır renkli kristal boncuk, bir adet kum boncuğumuzdan alıp ipimizin çıkmış olduğu kum boncuğumuzun önündeki değil, onun önündeki kum boncuğumuzdan çıkış yapıyoruz. Bir adet şeffaf kristal boncuğumuzdan, bir adet kum boncuğumuzdan alıp kırmızı renkli kırmızı renkli kristal boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz. Boş olarak ilerleyelim ve bir adet inci alıp tam karşıdaki kristal boncuğumuzdan incimizi ortaya yerleştirelim. Sağlamlaştırmak için içlerinden geçiş yapalım.
Buradan karşıya bir kez daha incimizin içinden geçelim. Kristalimizden geçelim. İncimizden karşıya geçelim. Evet, şimdi buraya kordonunu kuracağız. Evet, şimdi e, dört adet kum boncuk, bir adet kristal boncuk, bir adet kum boncuk, bir adet tekrar kristal boncuk, dört adet kum boncuk alıyoruz. Gördüğünüz gibi e, bu ikilinin yanına e, kordonunu yapacağız. İpimizin çıktığı kristal boncuğun yanındaki kristal boncuğun tersinden giriyoruz. İkisinin tamamından çıkış yapıyoruz.
İşimizi çeviriyoruz. Kum boncuklarımızdan yukarıya doğru ilerliyoruz. Bu şekilde. Şimdi dört adet kum boncuk alalım. bir adet kristal boncuk, dört adet kum boncuk. Yandaki ipimizin çıktığı kum boncuğun yanındaki kristal boncuğun önündeki diğer kristal boncuktan geçiş yapıyoruz. Ortadaki kum boncuktan geçiyoruz ve diğer kristal boncuğumuzdan geçiş yapıyoruz. İşimizi çeviriyoruz. İlerliyoruz ve kristal boncuğumuzdan tekrar çıkış yapıyoruz. Kristal boncuğumuzun tersinden çapraz çıkış yapıyoruz. Tekrar yandaki kum boncuklarımızdan ilerliyoruz. Kristal boncuğumuzdan da geçiyoruz. Aynı şekilde dört adet kum boncuk, bir adet kristal boncuk ve dört adet kum boncuk alıp kristalimizin tersinden çıkış yapıyoruz. Bilek genişliğimize kadar bu işlemi yapıp kapama işlemine geçelim. Evet, ben e, bir tarafı yaptım. E, on bir tane oluyor. dört adet kum boncuk alıyorum. bir adet kristal boncuk, dört adet kum boncuk. İpimizin çıkmış olduğu kristal boncuğumuzun tersinden giriş yapıyoruz. Boş olarak yukarıya doğru ilerliyoruz.
Kristalimizi geçiyoruz. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Şimdi iki tane kum boncuk alıyoruz. Kapama aparatımızı takıyoruz. İki tane daha kum boncuk alıyoruz iğnemize. Çıkmış olduğumuz kristal boncuğun tersinden çapraz giriş yapıyoruz. Tekrar içerisinden geçiyoruz. Bir kez daha geçip ipimizi sağlamlaştırıp sonra keselim. Düğüm atalım burada bir tane. Bir tane de burada düğüm atalım.
Evet, keselim işimizi. İpliğimizi kesip bitirelim. Böylece bir bilekliğimiz daha bitmiş oldu. Beni izlediğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ee, videolarımı izlemeye devam edelim. Beğenip abone olalım. Abone olduktan sonra zil butonuna basalım. <clears throat> Ki her gün gelen, e, benden gelen bildirimlerden haberdar olmanız için. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.